Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lunc Coin'imizi inceleyeceğiz. Lunc Coin'imizin gördüğünüz gibi zaten bir yükselişimiz var. Hatta şuradan bakarsak destek noktasından %11'lik kadar bir yükseliş yaşamış. Bu yükselişten sonra bu yükselişimiz devam edecek yoksa düşüşüne mi geçecek? Bunları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Sonrasında videomuzu da çok uzatmadan CoinMarketCap'imizdeki verilerimize de bakıp videomuzu kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımız bulunuyor. Eğer ki sizler de Telegram kanalımıza girip paylaşımları görmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Ayrıca bir de şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Şimdi isterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imizdeki bu verilerimize bakalım. Sonrasında grafiğimize de bakıp videomuzu da çok uzatmadan kapatırız. Şimdi Lunc Coin'imize baktığımız zaman en son %6'lık kadar bir yükseliş yaşadığını görüyoruz bir gün içinde. Sonrasında şu anlık piyasa değerimiz şu anlık gördüğünüz gibi bu. Son altında hacmimiz var. Hacim olarak da son 24 saat içinde %175'lik kadar bir güzel bir yükseliş yaşamış hacim olarak. Burada dolaşımdaki arzımız var. Burada toplam arzımız var. Burada da tam seyreltilmiş piyasa değerimiz var şu anlık Lunc Coin'imizin. Aşağıda da gördüğünüz gibi sözleşmesi olan sözleşmeleri var. Pardon, açamadım. Burada gördüğünüz gibi bir sürü sözleşmesi var. BNB Smart Chain, Solana, Polygon ve AVAX gibi. Bu şekilde devam ediyor. Burada da zaten listelendiği mağazalar var. Eğer sizler bunlara bakmak istiyorsanız CoinMarketCap'e girip tek tek mağazaları inceleyebilirsiniz. Ben çok uzatmamak için videoyu buraya geçiyorum. Şimdi Lunc Coin'imize baktığımız zaman 2 adet de göstergemiz açık. Zaten gördüğünüz gibi çok güzel bir yükseliş yaşamış. Hatta şuradan itibaren bakarsak %7'lik kadar, 7,5'luk kadar bir yükseliş yaşadığını görebiliyoruz. Açıkçası ben buradan itibaren çok fazla daha yükselme olasılığının olduğunu düşünmüyorum şu anlık Lunc Coin'imizin. En fazla buradan tekrardan bir denemek için bir yüzde belki en fazla 2'lik kadar bir yükselişe çıkabilir. Onun dışında ben daha da fazla yükseliş yaşama olasılığının olduğunu düşünmüyorum açıkçası Lunc Coin'imizin. Buradan itibaren de dediğim gibi bir yükseliş olmayacağından dolayı buradan itibaren artık bu fiyatımızın altında tekrardan bir giriş yapacaktır diye şu anlık Lunc Coin'imizden düşünüyorum. Şimdi RSI'mize baktığımız zaman RSI'miz gördüğünüz gibi şuradan itibaren zaten artık bize sat sinyalini verdi. MACD göstergemiz de aynı şekilde en başta ta buradan itibaren bir yükseliş sinyali vermiş şurada gördüğünüz gibi. Buradan itibaren de zaten Lunc Coin'imiz gördüğünüz gibi yükselişine devam etmiş ve yükselişine kadar burada hala MACD bize bir yükseliş sinyali olarak devam olarak gösteriyor. Ama tabii ki de şu anlık tekrardan bir düzeltme yapacaktır ve artık düşüş sinyaline yavaşça geçecektir diye düşünüyoruz.
Onun dışında anlatacak açıkça pek de zaten bir şeyimiz yok. Dediğim gibi bu seviyelere kadar bir düşüş gelecektir. Yani bu düşüşümüz ilk başta bu fiyatımızın altında kapanış yapacaktır. Fiyatımızı da sağ tarafta zaten görebiliyorsunuz dolar cinsinden. Neyse, dediğim gibi bu fiyatımızın altında bir kapanış yapacaktır. Bu kapanıştan sonra da tekrardan zaten bir videosunu çekeriz. Bakarız buradan itibaren düşünüyor buralara kadar mı devam edecek yoksa bu seviyelere kadar düşecek mi? Bunları sizlerle inceleriz. Eğer ki zaten bir sonraki videodan daha anında haberdar olmak için kesinlikle kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü herhangi bir yükseliş falan yakaladığımız zaman sizler de bu yükselişleri hızlı bir şekilde yakalamanız bizler için de sizler için de çok daha önemli. Onun dışında zaten anlatacak pek de başka bir şeyimiz yok. Sadece şu anlık bir düşüş bekliyoruz. Ne kadarlık bir düşüş olduğunu şu an bilmiyoruz. Ama bu fiyatımızın altında kapanış yaptıktan sonra yarın zaten tekrar bir videosunu çekeceğiz. Yarın tekrardan incelediğimiz zaman ne kadarlık bir düşüş yapacağını tahmin ederiz diye düşünüyoruz. Neyse videomuzu çok uzatıp sizlerin de canını sıkmayalım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.